Merhaba BLT TV izleyicileri. Bugün yine sizlerleyiz. Bugün ne mi çalışıyoruz? Tabii ki karın ve bel kasımızı çalışıyoruz. Hazırsanız ısınmamızla başlayalım. Evet, marş hareketimle başlıyorum. Kollarımı çekiyorum. Nefes al, nefes ver. Bravo. Evet. Güzel. Nefes al, nefes ver ve 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve bacakları yana açtım, kapattım. Haydi bakalım hep beraber. Evet, tempolu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve tempoyu arttırıyorum. Haydi bakalım. Hafif hafif yerimde tempolu koşuyorum. Kollarımı çekiyorum. Omurgam dik. Nefes al, nefes ver. Unutmuyorum. Çok güzel. Devam. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet, yavaşça dinleniyorum. Nefes aldım, nefes verdim. Çok güzel. Nefes al, nefes ver.
Çok güzel. Evet, devam. Evet, çok güzel. Toparlanıyorum. Şimdi yanlarımı çalıştıracağım. Ellerim aşağı doğru sarkıttım. Bacaklarımı hafif açıyorum ve yavaşça yanlara doğru gidiyorum. Haydi bakalım hep beraber. Bravo. 20 tekrar yapıyoruz hep birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet, çok güzel. Şimdi bacaklarımı açtım. Ellerim ensemde. Yavaşça sağ bacak ve sol bacak sıkıştırarak hareketime devam edeceğim. Nefes aldım ve 12 tekrarla devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Çok güzel. Şimdi yavaşça yere oturacağım. Karın hareketimle devam edeceğim. Bacaklarımı biraz açtım. Geriye doğru yatıyorum. Öncelikle belimdeki boşluğu gidereceğim. İyice karnımı sıktım. Şimdi yavaşça ortaya doğru kalkacağım. Ve geri yatacağım. Hazırım ve 15 tekrarla devam ediyorum. Nefes al ve hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Çok güzel. Bir diğer hareketime geçmeden dilerseniz bu hareketlerin set sayısını evde kendiniz arttırabilirsiniz. Yavaşça tekrar yere yatıyorum. Yine belimdeki boşluğu giderdim. Ve dizlerimi havaya kaldırıyorum. Yavaş yavaş parmak ucumu dokundurup kendime doğru tekrar çekiyorum. Ve bunu 15 kez tekrarlıyorum. 1. Nefes al, ver, unutma. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nefes alıp vermeyi unutmuyorum. 13, 14, 15 ve dinleniyorum biraz. Evet, nefes alıp vermeyi arada unutmuyorum. Şimdiki hareketim, bacaklarımı uzatacağım. Hafif öne doğru kalkacağım ve yukarıda bacaklarımı bir sağ, bir sol şeklinde gergin bacak tutacağım. Hazırsak başlıyoruz. Önce bacaklarımızı uzattık. Hafifçe doğruluyoruz. Ve bir bacağım gergin. Hazırım. Nefes aldım ve 12 tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bravo. Yavaşça büktüm. Yatıyorum yere doğru. Karnımı dinlendiriyorum. Hafif vurabilirim karnıma. Şimdi yavaşça geriye doğru yuvarlanacağım. Hem belimi hem karnımı çalıştıracağım. Tek tek dizlerimi tutuyorum. Yavaşça geriye doğru yuvarlandım ve tekrar doğruluyorum. Omurgam dik, karşıya bakıyorum. Hazırım, nefes aldım ve 12 tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve oturur pozisyondayım. Şimdi hareketlerim ritmik olarak elimde sanki bir şey tutuyormuşum gibi hafif geriye doğru gideceğim. Sağ ve sola dönerek hareketimi gerçekleştireceğim. Şunu şöyle yapayım, açıldık bu. Evet, hazırım ve yavaşça hafif geriye gittim. Nefes al ve hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Çok güzel. Şimdi yavaşça yere yattım. Dinlendiriyorum yine karnımı. Bu sefer hem belimi hem karnımı çalıştıracağım. Yine bacaklarımın arası açık. Hafifçe kalçamı yukarı doğru kaldıracağım. Tekrar tek tek omurgamı indireceğim. Ve tekrar kaldıracağım. Evet, hep birlikte yapıyoruz şimdi. 20 tekrar. Nefes veriyorum. Nefes alıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Çok güzel. 15, nefes al ver, unutma. 16, 17, 18, 19, 20. Çok güzel. Dinleniyorum. Burada biraz. Şimdi bacaklarımın arasını açıyorum. Ve şimdi ortaya doğru kalkacağım. Ve yavaşça tekrar geriye doğru yuvarlanacağım. 12 tekrarla devam edeceğim. Belimi yine boşluk olmayacak şekilde yerleştirdim. Ellerim geride ve yavaşça ortaya doğru kalktım. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Çok güzel, dinleniyorum. Şimdi yine karın kasımı çalıştıracak güzel bir egzersizdeyiz. Dizlerimi tuttum. Yavaşça yukarı kaldırıyorum ve burada dengede durmaya çalışıyorum. 20 saniye. Hazırsak başlıyoruz. Ve nefes al, nefes ver. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Çok güzel. Şimdi bacaklarımı indirdim. Ellerim geride. Bacaklarımı çapraz yaptım. Hareketim, dizimi kendime doğru çekeceğim ve yavaşça uzatacağım. Kapanıyorum, açılıyorum. Hazırsak başlayacağız. Yine 12 tekrarla nefes aldım ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Çok güzel, bravo. Şimdi yüzüstü uzanacağım. Ellerimi yanda olacak şekilde hizaladım ve yavaşça uzatacağım, çekeceğim. Çekerken kalkacağım. Hazırım. Nefes aldım. 12 tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Çok güzel. Dinlendiriyorum belimi. Nefes alıp vermeyi unutmuyorum. Çok güzel. Nefes al, nefes ver.
Evet, tekrar yüzüstü uzandım. Ellerimi kollarımı kaldırdım ve çapraz şekilde ritmik hareketlerle hareketime devam edeceğim. Hazırsak 15 tekrarla hareketime devam ediyorum. Uzattım ve hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve yavaşça tekrar geriye. Belimi dinlendiriyorum. Nefes al, nefes ver. Çok güzel, bravo. Nefes alıyoruz, nefes veriyoruz. Evet, tekrar yüzüstü uzanıyorum. Bu sefer hareketlerim aynı anda kollarımı, bacaklarımı açacağım ve ritmik hareketlerle devam edeceğim. Hazırsak tekrar 15 tekrarla devam ediyorum. Nefes aldım ve hareket başlasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nefes al ver, unutma. 14, 15. Çok güzel. Şimdi bank pozisyonuna geçeceğim. Bank pozisyonunda kamburumu çıkaracağım. Karnımı içeri çekeceğim. Ve yavaşça belimi esnetiyorum. Hazırım. Hop. 20 tekrar. Nefes al. Nefes ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Çok güzel. Tekrar dinleniyorum. Bu sefer ellerimi yana aldım. Serbest bırakıyorum kendimi. Kaslarımı gevşetiyorum. Burada da nefes alıp vermeye devam ediyoruz.
Nefes al, nefes ver. Bravo. Evet BLT TV izleyicileri, haftaya yine görüşmek üzere. Evde kalın ama hareketsiz kalmayın.